Evet, sonuç olarak hayal kırıklığı yaşadığımız bir maç. Beklentimiz çok farklıydı. 3 puan kazanmak istiyorduk. Baktığımız zaman karşımızda sıkıntılar olan, kadrosunda problemler olan, buraya eksik gelen bir Erzurumspor var. Biz ligin ilk yarısında çok iyi sonuçlar almış, iyi oyunlar oynamış bir takım olarak yapmış olduğumuz transferlerle beraber kadro kalitemizi daha yukarı çıkarmış bir takım olarak ikinci yarıya 3 puanla başlamamız gerekiyordu. Oyun içerisinde ilk yarıda ilk 20-25 dakikalık bölümde Erzurumspor oyunu iyi kapattı. Çok fazla bize şans vermemeye çalıştı. Oyunu kontrol hep bizdeydi. 90 dakika boyunca hep oyunu kontrol etmeye çalıştık. Pozisyon bulmaya çalıştık. Ama özellikle ilk yarıda istediğimiz üretkenliği yeter kadar sağlayamadık. İkinci yarı yapmış olduğumuz değişiklikler hem sistem anlamında hem oyuncu anlamında yapmış olduğumuz değişikliklerden sonra pozisyonlara girdik. Gol de bulduk. Öne geçtik. İkinci golü de attık ama maalesef kendi oyuncumuzun bir hatası yüzünden gol iptal oldu. Yine kendi hatamız, yine kendi oyuncumuzun bir hatası, son dakikalarda penaltıya sebep olması gerçekten büyük hayal kırıklığı oldu. Yani şu anda çok üzgünüm. Ne oynadığımız oyunun karşılığını alabildik, ne beklentimizin karşılığını alabildik. Bizim için kötü bir akşam oldu. Kazanmamız gerekiyordu. Üst grup içerisinde daha güçlü yer almamız gerekiyor. Biz iyi bir takımız. Biz bundan çok daha iyi oynayan bir takımız. Ama bugün tam anlamıyla istediklerimizi gerçekleştiremedik, yapamadık. Bunda rakibin de yaptığı iyi savunmanın etkileri oldu. Ama öne geçtiğimiz bir maçta, pozisyonlara girdiğimiz bir maçta daha fazlasını üretmemiz gerekiyordu. Daha fazla pozisyon üretip daha fazla gol atmamız gerekiyordu. Tabii bir hakem olayına da bir parantez açmak lazım. Gerçekten ben şaşkınım böyle bir yönetimden, inanılmaz derecede şaşkınım. Verdikleri kararlar tuhaf. Yan hakem korner veriyor, orta hakem avuta çeviriyor. İlk yarı o kadar duraklama oluyor. Oyuncular sürekli yerde yatıyor. Erzurum takımının oyuncuları maç boyu sürekli yerde. İlk yarı 2 dakika uzatma veriliyor. İkinci yarı 9 dakika veriliyor. Yani çok enteresan bir durum yani. Bizim kalecimiz bir kere 1-0'dan sonra avut atışı kullanırken hakem direkt geldi, uyardı. Rakip kaleci defalarca, rakip savunma oyuncuları defalarca duran topta yattılar, oyaladılar, geç başladılar. Bir kere uyarmadı, bir kere. Gerçekten ben bunu anlayamıyorum. Böyle bir yönetimi, böyle bir tavrı ben gerçekten anlayamıyorum. Ne yapmak isteniyor? Sahada işi berabere bitirmeye mi çalışıyor? Fırsat mı kolluyor? İnsana başka şeyler düşündürtüyor. Ya olağanüstü kötü bir yönetim var ya sahada. Yani böyle hiçbir şeye karışmıyormuş gibi enteresan şeyler. Oyuncunun havada eline top çarpıyor. Düdüğü ağzına götürüyor. Vermiyor. O pozisyon gidiyor, bize pozisyon oluyor. Yani enteresan ya. Enteresan, akıl alacak gibi değil.
Evet, hakeme kızıyoruz. Kızmamız da lazım. Olağanüstü kötü bir yönetim gösterdi. Olağanüstü yanlış kararlar verdi. Oyunu oynayan taraf lehinde daha fazla oyunun içinde oyunu devam ettirmesi gerekiyor. Ama sürekli düdüklerle, sürekli rakip yerde yatmasına müsaade ederek oyunun akışını engelledi. Ama her şeye rağmen burada gireceksin, atacaksın golü, yapacaksın 2-0, 3-0 yapacaksın, hakemi de yeneceksin, rakibi de yeneceksin. Kabahati kendimizde arayalım. Yani başka kimse de değil. Kızgınım. Çünkü çok basit hatalar yaparak elimizdeki 3 puanı kaybettik. Rakibe 1 puan verdik. Rakibin yapmak istediği şey belli zaten. Adamların gücü belli, kadrosu belli, yapabilecekleri belli. En iyisini yapmaya çalıştılar. Onları tebrik ediyorum. Ama biz yapabileceklerimizin daha iyisini yapmalıydık, yapamadık. Çok daha iyi olmalıydık, olamadık bugün. Kendi eksiklerimize bakacağız. Bu başta ben, oyuncular, yani yapmış olduğumuz oyuncu değişikliklerin katkısını çok daha fazla olması gerekiyor. Yani biz oyuna oyuncu katıyoruz. Attığımız gol bizim oyuncumuz tarafından iptal oluyor. Oyuncu katıyoruz. Kattığımız oyuncu penaltı yaptırıyor. Yani burada oyuncunun girdiği zaman o katkıyı %100 vermesi lazım. O sahada 90 dakika oynayan oyuncular var. Burada bu kadar basit olamaz. Bu kadar basit bir penaltıya sebep veremez bir oyuncu. Gerçekten çok üzgünüm. Yani söyleyecek başka bir şeyim yok. Artık tabii ki bir an önce bu maçı doğru şekilde analiz edip kendi olduğumuz gibi. Biz ilk yarıda çok çok iyi maçlar oynayan bir takımdık. Yani ligin içinde kendini, varlığını, oyunuyla aldığı sonuçlarla hissettiren bir takımdık. Bugün ondan biraz uzaktık. Hemen bir an önce kendimizi toparlayıp Altay maçında cumartesi günü bugünkü kaybettiğimiz puanları telafi etmemiz gerekiyor. Başka bir yolu yok bu işin. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. <clears throat> Şimdi bizim için tabii ikinci yarının başlangıcı çok önemliydi. Bir de bu sezon itibariyle ilk defa 5 tane oyuncudan mahrum bir şekilde bir maça çıktık. Sakat oyuncularımız vardı, cezalı oyuncularımız vardı. Bununla birlikte ilk defa oynayan Yakup, Cengizhan, geçen sene 3. ligde oynayan Furkan, Sefa, genç oyuncuların bugün saha içerisinde verdiği mücadele çok değerliydi. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü bu sezon bazen Fırat'ı da Eyüp'ü de birkaç genç oyuncuyu kullandık. Ve bununla istediğimizi elde etmek Erzurumspor için çok değerli. Maça gelince tabii Pendikspor çok iyi bir takım, çok organize olan bir takım. Farklı farklı sistemlere oyun içerisinde oynayabilen bir takım. İlk yarı üçlü oynadılar. İkinci yarı 4-3 sistemine döndüler. Genelde stoperlere baskı yapmadık. Biraz daha ikinci bölgede doğru baskı yapmaya çalıştık. Ki bizim için de maçın hikayesi böyle olmalıydı bu maç özelinde.
Buna takımım iyi cevap verdi. Özellikle ilk yarıda ne kadar topa Pendik sahip olsa da maçın en net pozisyonu biz bulduk ilk yarı itibariyle. İkinci yarıda biraz daha formasyon değişikliğinde gitti Pendik. Daha sonra biz de ona göre baskı biçimlerini değiştirmek zorunda kaldık. Yine iyi mücadele ettik ama kalemizde golü bulduk. Golden sonra bu sefer 3-5-2'ye döndük. Biraz daha kanatları bek oyuncularıyla kullanmak istedik. Bunda da bir kanat organizasyonunda penaltı kazandık. Golü bulduk. Ve berabere kaldık. İkinci yarıya Pendik deplasmanında bir puan bizim için iyi bir başlangıç diyebiliriz. Ama bunun devamını getirmemiz lazım. Çok kendi adımıza zor bir sezon geçiriyoruz. Çok farklı şeylerle mücadele ediyoruz. Eğer bu sezonu sağlıklı bir şekilde bitirebilirsek Erzurumspor gelecek sezon daha farklı Süper Lig'e dönebilecek bir takım olacağını düşünüyorum.